Bim'den bulduklarıma bakar mısınız? Herkes o kadar çok paylaştı ki çok merak ettim. Bim'e gittim ve hemen buldum, aldım. İkisini de aldım. Birisi şeftalili, birisi de karpuzlu, dondurulmuş, kurutulmuş, e, şeker diye geçiyor ama bence jelibon. <laughs> Hemen deneyelim. Kuru meyvelerden sonra bakalım bunlar nasıl. Şeftaliden başlamak istiyorum. Bu arada o kadar büyük ki normal jelibonla alakası yok. Bakın kocaman. Deneyelim. Hmm. Çok güzel. Bayağı dişe yapışıyor bu arada ama tadı çok güzel. Çok uygundu bu arada fiyatları. Muazzam. Bu da karpuzlu olanı. Hmm. Bayağı yapışıyor dişe bu arada. <laughs> Hmm. Tadı çok güzel ama. Açamıyorum. Bunları ben kestim ama ha. Karpuzluyu da merak ediyorum. Bu da karpuzlu. Hmm. İkisinden birini deneyecekseniz bence önce şeftaliyi deneyin. Şeftali bana daha güzel geldi. Daha çok beğendim.